Alalım. Hocam, siz ders anlatıyormuş gibi yapın.
Michelle, tekrar eder misin? Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
Bravo.
That I need to say that I learned it here.
You need an English teacher.
I don't know. I will not do that. <laughs> I learned English here and yes, I am.
<laughs> Okay.
Şu an Michelle bunları biliyor. Rica edersem Türkçe ona kendini tanıtıp sonra da onun
Can you say hi in Turkish? Hi.
Hayır, hayır, hiç bunu açıklamana gerek yok. Direkt Türkçe.
Benim adım Ragat. Sizin adınız ne?
Merhaba, benim adım Michelle. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba, benim adım Michelle. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de tanıştığıma memnun oldum Michelle.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür. Nasılsın?
Ne? Evli misin, bekar mısın? Yani married,
Ben, ya, okay. Ben bekarım. Ben Bekarım.
Harikasın.
How am I supposed to answer?
Kaç yaşındasın?
Şey,
Bir dakika, şurayı tamamlayayım. Tanıştığıma. Tekrar.
Tanıştığıma memnun oldum.
Evet. Memnun. Akşama kadar.
Türkçe mi öğreniyorsun?
Evet.
Maşallah.
Biraz
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok güzel öğrenmişsin.
Teşekkürler.
Ne kadar biliyor? İyi öğrenmiş. Evet, Şahinbey Belediyesi olarak gençlik merkezlerimizde, sosyal tesislerimizde Türkçe öğrenmek isteyenlere kurslar açıyoruz. Kendi vatandaşlarımızdan da okuma yazma bilmeyenlerden de az da olsa katılan var. Ama özellikle Suriye'den ve Afrika'dan şimdi burada gördüğünüz gibi Türkçe öğrenmek isteyenlere de kurslarımızı açtık. Onlar da burada Türkçe öğreniyorlar. Kim öğrenmek istiyorsa bu konuda destek sağlıyoruz.
Michelle bir haftadır devam eden bir öğrencim. Kamerunlu, Afrika'dan gelmiş. Maalesef hiçbir kelime Türkçe bilmiyordu. Şu an bir haftalık devam süresinde kendini ifade etmeye, en azından günlük yaşamını idame ettirecek bazı kelimeleri, cümleleri, kalıpları öğrenmeye başladı. Ona yardımcı olduğum için çok mutluyum. Kendisi de İngilizce öğretmeni. O da benim kızıma İngilizce öğretmek istiyor. Gerçekten algı çok açık. Zaten Bir kendi dilinden, ana dilinden farklı bir dil öğrenen ikinci, üçüncü, dördüncü dili çok kolay öğrenebiliyor. Bu yüzden Michele de buna çok açık, çok hızlı öğrenebilecek diye düşünüyorum. Hedefleri şu anda Türkiye'de İngilizce öğretmeni fakat biraz da olsun İngilizce, Türkçe öğrenemeden mesleğini idame ettiremeyecek. Bu yüzden Türkçeyi öğrenip bir an önce mesleğine dönmek istiyor.
Merhaba, benim adım Michele. Senin adın? <laughs>